Merhaba arkadaşlar. Güzel bir trigonometri sorusu. Ee, yarım açıyla yapılmalı. Bence tabii başka çözümler muhakkak vardır. Ee, yarım açıyla ilgili kazanımlarda yazılan bir soru bu. Soru diyor ki bir dik üçgen verilmiş. B E E C eşit dört birimmiş. D E üç birim. Tabi bu B E E C eşit ve dört onu yazmamışlar. Biz hemen buraya yazıyoruz arkadaşlar. Sonrasında bir muhteşem üçlü var. Muhteşem üçlüyü de hemen hatırlatalım. Dik üçgende hipotenüse ait kenar ortay uzunluğu ayırdığı parçaların uzunluğuna eşittir diyoruz. Ne demek bu? Dik bir üçgende kenar ortayı indirirsek arkadaşlar indirdiğimiz kenar ortay uzunluğu da ayırdığı parçaların uzunluğuna eşit. Peki bu bizim üçgenimizde nerede var? Şurada var. Bakın dik bir üçgenden kenar ortaya inmiş. Demek ki bu A E uzunluğu da dört birim olacak. Peki buradan sonra arkadaşlar bakın ben bu açıya x buraya x dersem, çünkü ikizkenar üçgen bu arada. Şuraya x, buraya da x diyorum. İki iç açının toplamı bir dış açı olacaktır. Şurası iki x oldu. Ve dikkat edin, alfa artı iki x doksan derece oldu. Ben buradan alfayı doksan eksi iki x buldum. Bana sinüs alfa soruluyordu arkadaşlar. Her tarafın sinüsünü alırsam şöyle. Bu arada sinüs doksan eksi alfa olur burası. Pardon, sinüs doksan eksi iki x. Peki sinüs doksan eksi iki x'te bir indirgeme yaparsak arkadaşlar, birinci bölgededir. İsim değişir. Kosinüs iki x olur ya da birbirini doksan dereceye tamamlayan açılardan sinüs kosinüse eşittir diyebilirsiniz. Demek ki ben sinüs alfayı bulmak yerine kosinüs iki x'i bulmam sorunun çözümüne götürecek beni. Bakın arkadaşlar burada kosinüs x'i üç dört beş üçgenidir burası. Kosinüs x'i dört bölü beş olarak biliyorum. Peki kosinüs iki x'in açılımı neydi? iki kos kare x eksi bir. Ben kosinüs x'i dört bölü beş buldum. Karesi on altı bölü yirmi beştir. otuz iki bölü yirmi beşten bir çıkarsa sayın arkadaşlar aradığım yanıt yedi bölü yirmi beş olacaktır. Sorumuzun doğru yanıtı Edirne seçeneği olacak. Herkese iyi çalışmalar.